Merhaba arkadaşlar, yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizle birlikte gerçekten çok efsane bir şey yapacağız. Bir challenge yapacağız. Burada arkadaşlar bir sürü videomuz olan Lisa, Sara ve Daya var arkadaşlar. Gerçekten çok ama çok heyecanlıyım. Arkadaşlar bu video arkadaşlar hem de size şunu söylemek istiyorum. Biz gerçek adlarımızı söyledik. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Gerçek adlarımızı söyledik diye kanalımızda bulunuyor. Benim gerçek adım ne, Katie'nin gerçek adı ne, bunu da öğrenebilirsiniz. Hadi o zaman video başlayalım. İlk öncelikle başlamadan önce Katie nerede diye soracaksınız. Arkadaşlar Katie bu videoda yok. Bu videoya yani katılamadı. Neyse biz çok uzatmadan hemen başlayalım. Lisa da evet diyor. Tamam, ilk önce şöyle sağdan doğru başlayalım. Ünlü konuğumuz Lisa'dan başlayalım. Bayağı videomuza katıldı zaten Lisa. Hadi gel bakalım. Lisa şu an kendisi, herkes bizi duyuyor ve herkes konuşabilir. Durun durun. Yok yok, daha yapmadım. Tamam Lisa konuşabilirsin. Tamam.
Selam.
Evet sen biraz uzağa otur şimdi. İlk başta senden başlayacağız da. Ben şimdi arkadaşlar şurada bir tane pumpkin var. Şu an bunları çok güzel yapamadım. Acele acele yaptım arkadaşlar. Ben videoya başlamak istedim. Arkadaşlar yani burada bir tane arkadaşlar bunun Türkçesi ne? Yani pumpkin diye biliyorum İngilizcesini de Türkçesini çok iyi hatırlamıyorum. Ha, bal kabağı, tamam. Bunu bir tane yere saklayacağım. Mesela atıyorum maviye gidip ama duvarların arasından geçebileceğim arkadaşlar. O yüzden biraz kafa karıştıracak. Onun için adımı silmek istiyorum. Arkadaşlar adınızı nasıl sildiğinizi de öğrenebilirsiniz. Ben ikide bir bunu karıştırıyorum. İnşallah başarabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar tamam, başardım. Tamam. Arkadaşlar şu an adım görünmüyor. Sizde görünmüyor adım değil mi?
Hayır. Görünmüyor. Görünmüyor.
Tamam o zaman. Ben şimdi şöyle gireceğim. Duvarların arasından geçebiliyorum. Arkadaşlar şuradan da hemen bir bal kabağımızı alalım. Buraya koyayım. Arkadaşlar burada da küçük küçük delikler falan varmış. Neyse ben buradan çıktım. Evet. Lisa sence hangi kapıdayım? Buradan tahmin edebilirsin. Ama arkadaşlar burası delikmiş ya.
Sen ta oradan mı?
Arkadaşlar burası delikmiş.
Aa.
Neyse arkadaşlar, şimdi ben hemen hızlıca tekrar yerini değiştiririm. Sorun değil. Şöyle koyayım ben hemen. Arkadaşlar çok da uğraşamadım. Şöyle hemen boyadık. En baştan yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yerini değiştirdik. Evet, değiştirmemiş de olabilirim tabii. <laughs> Evet arkadaşlar, şuradan da stop şey diyelim arkadaşlar. Evet, bulabilirsin Lisa'cığım.
Hmm. Şimdi gelebilir miyim?
Evet, seç bir tane kapıyı. Şuradan da çok kötü gözüküyorlar arkadaşlar. Ne biçim yapmışım.
Mavi, mavi.
Tamam, geç bakalım. Bakalım mavi miymiş?
Evet, mavi.
Evet arkadaşlar, bakın bal kabağı da burada. Görmek isteyenler bakabilir. Evet, maviymiş.
Bakın bakın mavi.
Evet arkadaşlar, hemen uzatmadan devam edeceğim arkadaşlar.
Evet, mavi.
Ben de şunu şöyle şarkısını açayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz o zaman hazırsanız. Şimdi hemen Sara'dan devam edelim. Kalk bakalım. Aslında arkadaşlarımızın sesi duyulmuyor ya. Ben bunu kapatayım. Tamam. Şimdi ben bal kabağını kapatıyorum. Sen orada bekle bakalım. Bir de arkadaşlar çok yaklaşmayın. Çünkü mesela burada durunca şöyle kamerayı uzatıp bakabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden yerinizden ilk önce rengini söyleyip öyle kapıya yaklaşın. Ya, hile olmasın diye söylüyorum. Arkadaşlar edit house yapmam gerek. Bu sefer de arkadaşlar buraya sakladım. Evet, ben koydum bunu buraya. Evet arkadaşlar, buradan çıkalım. Evet, ben çıktım. Hangisine yaptım istiyorsan bir bakabilirsin. Ha bu arada Lisa'cığım, Aysen'i atladık, pardon. Şuna gelelim. Sana ya puan yazacağız ya da istediğim, yani ya da sana bir tane toys vereceğiz. Toys ver, yani ya da sana bir oyuncak vereceğiz. Evet. Seç bakalım bir tane kapı. Konuşabilirsin. Yok yok, şu kapılardan bir tanesine gireceksin.
Tamam.
Şöyle biraz da sesini açalım bilgisayarın arkadaşlar, pardon.
Pembe kapı. Hiç emin değilim.
Tamam, geç bakalım. Evet arkadaşlar, maalesef ki yanlıştı.
Ve
Arkadaşlar mavi kapıdaydı. Şöyle göstereyim.
Üzgünüm. Yerine geçebilirsin. Bir daha turumuz olacak zaten. Lisa'cığım pardon, seni atladım. <laughs> Tın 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 diyorsun aynen. Puan mı yazmak istersin? En çok puan alıp Legendary bir pet veya işte Ultra Rare bir pet falan mı kazanmak istersin? Yoksa ha puan. Tamam. Ya da toy mu almak istersin diyecektim. Hemen şuraya bir yazalım. Arkadaş oyun sesi de açıldı iyice. Durun ben şuradan bir kısayım oyun sesini. Ay arkadaşlar yanlış yer. Bu muydu? Aynen. Arkadaşlar tamam. Şimdi sırada Daya var. Gel bakalım Daya. Yani dur ben bir saklayayım. İkide bir hep herkese gel diyorum. Alışkanlık olmuş. Eskiden hep saklardık önceden. Hatta buna benzer bir oyun Katie ile de yapmıştık. Lisa ve başka bir arkadaşımızla da yapmıştık. Ela'yla da yapmıştık.
Evet.
Arkadaşlar bu sefer bayağı bir şaşırtmalı yapacağım gerçekten ama. Yok arkadaşlar o kadar şaşırtmalı yapmayayım ama ya. Çok fazla olur. Şuradan pumpkin'i seçiyorum. Seçemedim. Arkadaşlar bu biraz zor mu oldu? Yine eskisi gibi mi yapsak ya? Neyse şunu şöyle koyarım. Buradan şuna dokun. Şöyle yaparım. Tamam oldu. Neyse şimdi de duvardan duvara geçelim. Evet. Buradan çıkacağım. Evet bakalım. Hangi kapıyı seçiyorsun? Daya. Yok yok yerinde yap. Evet yerinde yap. Aynen.
Hadi bakayım. Emin değilim ama sarı.
Tamam geç bakalım.
Açayım mı?
Aç bakalım.
Oley!
Evet puan mı istersin yoksa oyuncak mı istersin?
Puan.
Tamam sana da bir tane puan yazalım.
Ben nedense konuşmuyorum ya.
Ay yanlış yere koydum. Koyuyordum az kalsın. Hı. Evet dayıcım sonunda bir puan yazdık. Şu anki birinci rounddaki puan tablomuz Lisa 1, Sara 0, Daya 1. Evet arkadaşlar devam edelim. Hadi, hadi Sara sen de yaparsın. Sen de bir puan alırsın. Evet ikinci round. Bu sefer şöyle başlayacağım. <laughs> Yine Daya'dan başlayacağım. Hemen şöyle geçeyim.
O ses neydi arkadaşlar? Biri bir şey dedi de hiç anlaşılmadı. Online olunca böyle oluyor. Arkadaşlar şimdi bir ipucu versem mi? Yok, vermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü diğerlerinin haksızlık olur.
Verme.
Evet arkadaşlar, vermeyeyim. Evet.
Evet, verme.
Tamam, ben şimdi buradan çıktım. Evet. Dayıcım başlayabilirsin. Sence hangi kapı? Arkadaşlar hangi kapı?
Bir saniye.
Bir... Efendim?
Bir saniyecik. Ne diyeyim? Düşünüyorum ama çok... Ay, çok heyecanlıyım. <laughs>
Heyecanlanmana gerek yok. Daha önümüzde birkaç tane daha tur var. Biraz böyle hızlı ilerleyelim.
Ha, o zaman pembe diyorum.
Evet. Tamam, hadi gel bakalım. Pembeye bakalım. Ben açıyorum o zaman kapımızı. 1, 3, 2, 1. Evet, doğru.
Ay,
Aferin sana. O zaman şimdi 2 oldun. Şimdi Saracığım senden devam edelim.
Tamam.
Şimdi pembe kapıdan giriyorum. Hemen şu pumpkinimizi bir saklayalım. Arkadaşlar vazgeçtim. Buraya saklamayacağım. Evet arkadaşlar. Yine aynı kapıdan çıkayım ben bence. Evet. Hadi bakalım o zaman. Evet. Hangi kapı sence? Sara.
Vallahi hiç, hiç emin değilim ama mavi kapı.
Hadi gel bakalım. 3.
Ya
Tüh be. Kötü oldu bu. Neyse, daha turumuz var bizim. Ben neye dokundum böyle? Ay doğru, kapıyı açayım.
burada bir şey var.
burada mı?
Yok yok, pembe kapıdaydı.
Çok üzgünüm,
Yine pembe kapıyı saklamıştım.
çok üzgünüm ama benim gitmem gerekiyor.
Evet arkadaşlar. Efendim Sara, tekrar der misin?
Maalesef benim gitmem gerek.
Ha tamam, sorun değil. İstersen ben sana toyunu vereyim arkadaşlar. Yine de ne olur ne olmaz sana bir şey verelim. Katıldığın için teşekkürler, sana da verelim. Daha videomuz bitmedi arkadaşlar bu arada.
Evet arkadaşlar, şu an ben hepsini diğer hesabıma yüklemiştim. O yüzden çok az var. Ben sana şöyle vereyim. Bir tane de balon vereyim. Bu da artık arkadaşlar tükendi zaten. O yüzden rare olmuş. Eskiden rare miydi hiç fikrim yok ama hayırlı uğurlu kullan.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Evet, kabul edebilirsin. Evet arkadaşlar, devam edelim şöyle kabul edeyim. Görüşürüz o zaman sana. Ben de bunu sileyim.
Görüşürüz.
Ay arkadaşlar yanlışa bastım. Hayır hayır, siz gitmeyin. Yok yok, siz gitmeyeceksiniz. Ha tamam. Siz gitmeyin.
İyi bye.
Tamam, ben şimdi şöyle bunu da sileyim. Hı, devam edelim. O zaman Lisa'cığım, o zaman son tur olarak sana yapalım. Ondan sonra veya iki tane daha tur yapalım. Sonra videoyu bitireyim arkadaşlar ben.
Tamam.
Tamam hadi kalk bakalım.
Tamam.
Ay kalkma <laughs> pardon, ben ikide bir kalk diyorum. Ben şöyle gireyim ben.
Ya. Bir daha kalk dediğinde kalkmayalım o zaman.
Aynen, kalkmayın. Arkadaşlar şuraya saklayacağım. Evet, buradan da çıkalım. Evet Lisa'cığım. Biraz oyunun sesini açalım ya. Oyunun sesini özlemişim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şuradan şöyle. Ha. Evet arkadaşlar. Hangi kapıyı seçiyorsun? Tamam, sarı kapıyı seçiyormuş. Gel bakalım. 3, 2, 1. Doğru. Arkadaşlar Allah masum. Aferin, doğru. Arkadaşlar veya kısalım. Sesleri duyulmuyor. Şılak şılak. Evet arkadaşlar, alkışlayalım. Yok arkadaşlar, yanlışı seçtim. Hangisiydi? Yok yok, burada değil. Ha, arkadaşlar aynı anda ha buradaymış, tamam. Allah yapamadım. Evet. Alkışlayın bakalım arkadaşımızı. Şimdi sırada Daya var. Hadi gel bakalım Daya. Bu da son tur olsun arkadaşlar. Ha pardon.
Gelmiyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, ikide bir gel diyorum arkadaşlar. Benim kafa gidiyor. Evet arkadaşlar, bunu şuraya taşıdık.
Ve arkadaşlar sahiden taşıyalım mı?
Benim pointim gelmedi. Benim pointim yok.
Yok yok, senin pointin var. Dur hemen vereyim ben sana. Tamam, buradan çıkıyorum hemen.
Burası olmalıydı. Burası iki olmalıydı.
Evet, bunu bilersen berabere. Bilmezsen o zaman yani ay pardon, bunu bilmezsen berabere, bilirsen o zaman öndesin. Hadi bakalım dayı. Şimdi sakladım. Seçebilirsin.
Ben her renkten deneyeceğim. Onun için mavi da klabı durduralım.
Tamam, gel bakalım. 3, 2, 1. Evet, doğru. Evet, Daya 3 oldu.
Mutluyum.
Lisa istersen puanlarını Toys alabilirsin. Neden? Hayır hayır, Daya kazandı. Ama bir şey söyleyeceğim. Ben sana yine de istersen bir tane pet vereyim. Yine de sana bir pet verelim. İstersen arkadaşlar. Bu hesapta da hiç pet yok ya. Diğer hesapla mı gelsem? Arkadaşlar ha oyunu.
Diğer hesapla gel.
Ya arkadaşlar ben şimdilik bir size şunlardan vereyim. Bir diğer hesapla gelip size petlerinizi vereyim.
Tamam.
Kabul edebilirsin. Evet arkadaşlar. Şöyle kabul ediyorum. Arkadaşlar ben bir de dayıya buradan bir pet vereyim bence. Arkadaşlar Legendary bir pet mi versem? Şimdi şuradan ne verebilirim?
Minik.
Arkadaşlar ben bunu koyayım mı? Gerçekten arkadaşlar bence çok beğenecek bu hediyeyi. Evet Sara diyor. Ay, arkadaşlar Sara diyorum ya, zaten Sara gitti. Dayıcım. <laughs> O zaman sana petini veriyorum. Tamam. Hazır mısın? 3, 2, 1 diye bana say.
3, 2, 1.
Evet. Al bakalım. Evet.
Ne koydun?
Çok right pet istiyordun.
Ne koydun?
Ben de sana veriyorum.
Ne koydun?
Çok teşekkür ederim.
Ne koydunuz?
Rica ederim.
Hem ne koydunuz?
Neon Ride Bed.
Oh.
Hadi. Hayırlı uğurlu kullan bakalım.
Çok teşekkür ederim.